Bir şey söylemediler İskender Bey.
Geçmiş olsun. Daha önce gelecektim ama.
Aması ne? Birbirimizin zor gününde yanında olmayacağız. Ne zaman olacağız?
Durumları bilmiyormuş gibi konuşma İskender. Amcam dönmeseydi babanın vurulmasından hala onu sorumlu tutuyordunuz.
Şimdi sorumlu tutmadığımı nereden biliyorsun?
Hastanede tartışmayalım istersen.
Sen de bu amca, ben de Tatar kanı oldukça biz seninle daha çok tartışırız Ece.
Bak üzüntünü de öfkeni de anlıyorum. Ama bunu benden çıkartmak zorunda değilsin.
Amcanı gönder o zaman. Ondan çıkarayım.
Bana bak İskender. Bir daha amcamla ilgili ileri geri konuşursan yüzümü göremezsin. Eğer babanı amcam vurduysa gerekeni yaparsın. Ha. Yok değilse burada boş boş konuşup kendini de beni de utandırma.
Bitti mi?
Annene geçmiş olsun dileklerimi iletirsin.
Ece! Ya amcan ya ben. Kararını verene kadar bir daha benim karşıma çıkma.
Lütfen beni bırakma. Ben sensiz yaşayamam.
Nasıl durum anne?
Merak etme oğlum. Baban iyi olacak. Senin nasıl geçti? Harbi toplantıya geldi mi? Neredeymiş peki?
Amerika'daymış. Yalnız gelmedi. Brett McGill diye biri vardı yanında. Onunla geldi.
Brad'in ne işi var?
Masayı dağıtmak için birilerinin plan yaptığını, bu olayı çözmek için geldiğini söyledi. Babamın vurulmasının da bu planın bir parçası olduğunu düşünüyor.
Peki şüphelendiği bir isim var mı?
Çok açık konuşmadı. Rusya ve Türk derin devletinden bahsetti. Bölgedeki bağlantımız, ticaretimiz Rusya ve Türk derin devletin işine gelmiyormuş.
Meseleyi çözene kadar sevkiyatları durdurdu.
Peki seni nasıl karşıladı?
Konuşma boyunca tarttı. Babamın yerini tutar mıyım, tutmaz mıyım diye. Onun haricinde özel bir durum yok.
Bu adamlar satranç ustaları gibi her hamlelerini ileriyi düşünerek yaparlar. Bundan sonra daha dikkatli olacaksın. Masadakiler Brad'e göre konum belirleyecek. Sen diğerleri gibi olmayacaksın. Hem babanı vurduranı bulup hem de üzerinde oynanan oyunu çözüp Brad'in dikkatini çekeceksin. Allah'ım çok şükür.
Görüyor musun anne? Masaya oturduğumu duyunca koltuğu kaptırmamak için hemen kendine geldim.
Benden vazgeçmeyeceğini biliyordum.
Bizi çok korkuttun baba.
Arada yapmak lazım. Yoksa artık eskisi gibi benden korkmazsınız.
Sen olduktan sonra senden korkmak da güzel, senden fırça yemek de güzel. Sen yeter ki başımızda ol.
Sen nasılsa Güler.
Sen iyi olunca biz iyiyiz.
Yüzü çok solgun görünüyor. Benim yüzümden tedavini ihmal ettin değil mi?
Benim ilacım da tedavim de sensin.
Hohoy! <laughs> Bizim aşıklar birbirlerine kur yapmaya başladılar. Ben en iyisi sizi yalnız bırakayım.
Otur babandan sadece raconu öğrenme. Babam büyük kabadayıdır ama aynı zamanda bu dünyada göreceğin en büyük aşıktır.
Benim Güler Sultan gibi bir sevdiğim olsun. Bak bakalım o zaman oğlun seni aşk meselesinde geçiyor mu geçmiyor mu?
Aa, boşuna uğraşma. <laughs> Babanı her konuda aşabilirsin ama bu konuda ne sen ne de başka bir erkek babanla yarışamaz. Hadi sen biraz dinlen. Biz dışarıdayız.